Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Doktor Oetker'in triliçesini yapacağız. Hemen içine bakalım. İçinde bir adet un karışımı, bir adet ıslatma sosu ve üzerisi içinde karameli bulunmaktadır. Şimdi o zaman yapılışına geçelim. Arkadaşlar yapılışı için öncelikle 3 adet yumurta akı, yumurta akıyla yumurta sarılarını ayırdım. Şimdi 3 adet yumurta akını çırpıcıyla çırpacağız. Kar gibi beyaz olana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi krem şanti kıvamını aldı yumurta akları. Hemen içerisine 3 adet yumurta sarısını ilave ediyorum. Ve tüm videolarda olduğu gibi bunu söndürmeden yavaşça böyle karıştırıyorum. Söndürmeden nasıl oluyor bilmiyorum <laughs> ama karıştırıyorum. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Burada denemediğim şeyi atmıyorum. Ya tabii bazılarını ilk, ilk kez deniyorum ama nazara geldim. Aa. Gerçekten nazara geldi. Spatula elimde <laughs> kırıldı. Ya böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi de unun karışımımızı ilave ediyoruz. Şöyle ben bunu kenardan keseyim. Un karışımımı döküyorum. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde bunu yavaşça yediriyorum. Bu arada fırınım da 160 derece ayarladım. Isınıyor şu anda.
Benim gibi bu kadar karıştırmıyorlar ama mecbur karıştırmak zorundayım. Sönmesin falan diyoruz ama. Evet arkadaşlar. Küçük kalıp gördüğünüz gibi. Karışımımı bir güzel karıştırdıktan sonra ben bu kaba ilave ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar döktüm. Şimdi de üzerine düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerini düzelttim. Hemen fırına verelim beraber. Evet arkadaşlar, şimdi 160 derece ayarladığım fırına trileçenin hamurunu gönderiyorum. Kapatıyorum. 35 dakika kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişerken hemen ıslatma sosumuzu yapalım. 3 su bardağı sütümüzü bir kabın içerisine boşaltıyorum. Ay, birazcık da taşırdım galiba. Hemen ıslatma sosumuzu dökmeyelim. Önce kremamızı. Burada arkadaşlar kremayı ayrı alıyorsunuz. Ben içim şefini aldım. Kremamı döküyorum. Evet, kremamızı döktükten sonra ıslatma sosumu döküyorum.
Hepsini döktükten sonra bir güzel çırpalım. Karıştıralım hepsini güzelce. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Yani gerçekten pastanedekilerden hiçbir farkı olmuyor. Rahatlıkla deneyebilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz kekim fırında şu anda 160 derecede pişiyor. Yalnız gerçekten çok güzel kabarmamış mı? Şöyle de göstereyim. Hala bekliyoruz. Dakikasını tam doldurmadı. Birazcık daha dursun, beraber alalım. Evet arkadaşlar, trileçemiz oldu. Evet, hemen kamerayı soktuğum için tabii ki de böyle şeyler olabiliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen aldık. Şu şekilde oldu. Tabii ben bunu ortadan deldiğim için biraz indi sanki kabarıklı. <laughs> Ama gene gayet kabarık. Şöyle de göstereyim. Şimdi arkadaşlar 5 dakika kadar bekliyorum. Daha sonra şu gördüğünüz ıslatma sosumla ıslatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 5 dakika geçti. Yine de şöyle tutuyorum ve hadi bismillah keselim. Evet arkadaşlar, kestim. Hemen sosumla, bismillah, hemen sosumla ıslatıyorum.
Birazcık bekliyorum yavaş yavaş. Evet, sosumuzu döktük. Güzelce çeksin. Hemencecik alacağız bunu buzdolabına. 2 saat kadar bekleyecek. Ve karamel sosumu şöyle bir kaseye döktüm arkadaşlar. Gözükmüyor şu an. Şöyle kaldırayım. Şu kadarcık falan oldu. Dökme sebebim de hepsine eşit yetsin diye. Çünkü gerçekten çok az koymuşlar içerisine. Böyle yapayım ki aralardan geçsin. Bu arada kabımı söyledim mi hatırlamıyorum ama tereyağıyla yağlamıştım. Margarin de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekti. Şimdi ben bunu buzdolabına alacağım. Dediğim gibi 2 saat kadar bekleyecek. Aldıktan sonra karamel sosumu ilave edeceğim. Ve de servis edeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, soğuduktan sonra karamel sosumu döküyorum. Beni yakan başka biri var. Alamam, buna dayanamam.
Saran, beni yakan başka biri var. İnanamam, burada yalan.
Çay var mı? Çay var mı?
Evet arkadaşlar, üzerine döktüm. Böyle daha mantıklıymış, onu düşünüyorum şu an. En azından her şeyin ortasına yettirdim yani. Geçen seferki yaptığımda böyle olmadı. Yani karameli az oldu üstüne ama gene tadı tabii ki de aynı oldu. Kötü bilemiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yettirmeye çalıştım. Tabii yayarken birazcık kopuklukları falan oldu ama şöyle. Gerçekten güzel görünmüyor mu? Evde durmak yaramıyor arkadaşlar. <laughs> Habire insan bir şey yapası geliyor, yiyesi geliyor. İnşallah bu kötü günler bitecek. Ve hepimiz mutlu olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Bunu servis edeceğim.